Herkese merhaba. Bugün arkadaşlarımla birlikte size polimerler konusundan bahsedeceğiz. Polimerleşme. Yunanca poli yani çok ve meros yani birim kelimelerinin birleşmesiyle oluşan polimer, aynı yapıların defalarca birleşmesi anlamına gelir. Küçük moleküllerin birleşerek büyük yapılı moleküller oluşturmasına polimerleşme deriz. Polimer molekülü içinde tekrarlayan küçük moleküllere de monomer adı veririz. 2 monomer birleşerek dimer, 3 monomer birleşerek trimer, 4 tane monomer de birleşerek tetramer yapıları oluştururlar. Çok sayıda monomerin birleşmesiyle ise resimde gördüğümüz gibi polimer yapılar oluşmaktadır. Polimerleşme tepkimeleri iki şekilde gerçekleşir. Bunlardan birincisi katılma polimerleşmesi, diğeri ise kondensasyon polimerleşmesidir. İlk olarak katılma polimerleşmesinden bahsedelim. Monomerler birbirine bağlandığında polimer dışında başka ürünün oluşmadığı polimerleşme tepkimeleridir. Katılma polimerleşmesinde monomerdeki ikili ya da üçlü bağ açılır. Monomerler birbirine doğrudan eklenerek polimerleri oluşturur. Örnek vermek istersek, oyuncak ve giysi yapımında kullanılan polietilen 10.000'den fazla eten molekülünün bir araya gelmesiyle oluşur. Kondensasyon polimerleşmesi ise iki veya daha fazla maddenin tepkimeye girerek büyük bir molekül ile birlikte su, amonyak ve metanol gibi küçük moleküllere ayrılması şeklinde gerçekleşen tepkimelerdir.
Polimer son yıllarda naylon, plastik, polyester gibi isimlerle kullanılmakta. Polimerler günlük hayat içerisinde önemli bir yere sahiptir. Diş fırçasında, tencerelerdeki teflonda, plastikte, otomobillerin malzemelerinde, bakım ürünlerinde ve kıyafetlerle bulunmakla beraber daha birçok alanda yer almaktadır. Bu polimerler kapsam alanlarından dolayı tek başlarına bir endüstri alanı oluşturmaktalardır. Bu yüzden ülke ekonomisinde büyük yere sahiptirler. Doğada canlıların oluşturduğu doğal polimerler de bulunmaktadır. Örnek verecek olursak eğer kauçuk, selüloz, nişasta, protein ve benzeri gibi birçok örnek verilebilir. Resimde de görüldüğü üzere kauçuk ağaçtan çıkan bir maddedir. Yüksek bir esnekliğe sahip olması gibi daha birçok özelliğinden yararlanarak bir sürü şey üretilmektedir. Örnek verecek olursak eğer, görselde de gözüktüğü gibi dalgıç kıyafetlerinde, araçların lastiğinde veya ayakkabı gibi tekstil ürünlerinde de kullanılmaktadır.
Polietilen. Polietilen çok çeşitli ürünlerde kullanılan bir termoplastiktir. İsmini monomer haldeki etilenden alır. Etilen kullanılarak polietilen üretilir. Polietilenlerin geniş bir kullanım alanı vardır. Kap, mutfak eşyası, plastik kutu, plastik tüp, boru, oyuncak kaplama, kabloların yalıtkan katmanları, ambalaj filmi imalatlarında sıklıkla kullanılır.
Polietilen tereftalat, bir diğer adıyla PET olarak bilinen bu polimer iki ayrı monomerden elde edilir. En önemli avantajı geri dönüştürülebilir olması olan PET, sentetik fiber malzemeler ve su, meşrubat şişesi gibi malzemelerin yapımında kullanılır. Polipropilen, otomotiv sanayinde kullanılan parçalardan tekstil ve yiyecek paketlenmesine kadar çok geniş kullanım alanı olan termoplastik bir polimerdir. Monomer propilenin polimer hale getirilmesiyle elde edilen polipropilen, kimyasal solventlere yani asit ve bazlara karşı aşırı derecede dirençlidir. Kevlar, çok hafif karbon kökenli çok sağlam liflerden oluşan bir malzemedir. Kevlar günümüzde zırh, sağlam halat yapımı, yanmayan koruyucu giysi yapımında kullanılmaktadır. Çok yüksek çekme gerilimine dayanabilen liflerden oluşan ipliksi bir yapıdır. Dokunabilir, kumaş haline getirilebilir, kesilebilir ve dikilebilir. Polivinil klorür oldukça geniş kullanım alanı olan bir plastik polimerdir. Polietilen ve polipropilenden sonra dünyada en çok üretilen üçüncü sentetik plastik polimerdir. Yapısına bazı akışkanlaştırıcıların eklenmesiyle daha yumuşak ve esnek hale getirilebilir. Bu hali boru hatlarında, elektrik kablosu yalıtımında ve şişirilebilir ürünlerde kullanılır. Kauçuk yerine kullanıldığı uygulama alanları da vardır. Teflon, politetrafloroetilen polimerin ticari adıdır. Flor atomları ile doymuş uzun ve düz bir karbon zincirinden meydana gelmiş moleküler yapı, atomlar arasındaki kuvvetli bağlar sebebiyle oldukça inert özelliklere sahiptir. Isıya, kimyevi maddelere, neme ve sürtünmeye dayanıklı olan teflon hiçbir maddeye yapışmaz. Sürtünme katsayısı bütün katı cisimlerinden küçüktür. Polistiren, monomer haldeki stirenden polimerizasyon ile üretilen bir polimerdir. Petrolden elde edilir. Genel amaçlı polistiren temiz yüzeyli, sert ve kırılgandır. Reçinesini üretmek düşük maliyetlidir. Polistiren doğal halinde saydamdır ancak renklendirilebilir. Kap, kapak, şişe, tek kullanımlık çatal kaşık yapımında kullanılır.
Şimdi de polimerlerin farklı alanlardaki kullanımını işleyeceğiz.
Polimerler demir, tahta, cam gibi malzemeler yerine kullanılabilirler. Bu malzemeler yeni uygulamalar için de olanak sağlayabiliyor. Kolay işlenme özelliği ve maliyetinin düşük olmasından dolayı plastik tüketimi de hızla artmıştır. Polimer tüketiminin fazlalığı aynı zamanda ülkenin gelişmişliğinin de bir göstergesidir. Polimer malzemeler üstün özellikleri nedeniyle oyuncak ve benzeri üretiminde kullanılabilirler. Plastik, kauçuk, tekstil gibi birçok alanda yine polimerlerden yararlanabiliyoruz. Polimerler diğer maddelere göre hafiftirler. Çok kolayca şekillendirilebiliyorlar. Kimyasal etkilere dayanıklıdırlar ve bu nedenle de elektrik, ısı ve sesi iletmezler. İmalat maliyetleri de oldukça düşüktür. Çözünmeleri çok uzun zaman alabilir toprakta. Yakılmaları gibi bir durum olduğunda hava kirliliğine ve asit yağmurlarına da neden olabilirler. Bir de şöyle bir durum var. Polimerlere esneklik ve yumuşaklık katması için kullanılan ftalatin, obeziteden kansere kadar pek çok hastalığa sebep olabiliyor. Bu nedenle de polimerlerin kullanıldığı oyuncaklar ve tekstil ürünleri satın alınırken yönetmelikler doğrultusunda üretilmiş ürünler alınırsa bu bizim için daha sağlıklı ve güvenli olabilir. Polimerler bilişim teknolojilerinde, ilaçlarda, beslenmelerde, iletişimde, ulaşımda, giyimde, binalarda, otoyollarda ve sulama gibi pek çok alanda doğrudan da kullanılabiliyor.
Yapacağımız deneyin adı ara yüzey polimerizasyon tekniği kullanılarak naylon sentezi. Malzemelerimiz ise tereftalein diklorür, 1,3-diaminopropan, çözücü olarak saf su ve heksan. Deneyi gerçekleştirebilmemiz için birbirine karışmayan iki faz olması lazım. Çünkü polimerizasyon bu iki faz arasında gerçekleşecek bir olay. Yine deney için iki tane karışıma ihtiyacımız var. Karışımlardan biri homojen olan su ve amin karışımı, diğeri ise heksan ve tereftalein diklorür karışımı. Öncelikle elimizde bulunan heksan ve tereftalein diklorür karışımını karıştırmaya başlıyoruz. Karıştırma işlemini tamamladıktan sonra elde ettiğimiz sıvıyı su ve amin karışımının üzerine yavaşça ekliyoruz. Karışımların buluştuğu nokta yani ara yüzeyde polimerizasyon gerçekleşmeye başlıyor.
Ekleme işlemimiz bittikten sonra aldığımız baget yardımıyla naylonumuzun oluşup oluşmadığını kontrol ediyoruz. Gördüğümüz gibi naylon oluşumu başlamış. Oluşan naylonu çekiyoruz.